Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yaş ortalamamız 12. Yaş ortalaması ile yine almaya çalışacağız.
Evet. Bu kadar mı girişin? Vay be Çağan.
Kanala abone olup video like atmayı unutmayın.
Heh. Heh de bu ya. Tamam, YouTuber'sın artık. Adamlar geldi.
TikTok'ta canlı yayınlarımız var arkadaşlar.
Heh, canlı yayınları kaçırmayın da.
Aynen Mosi gibi. Hadi videoya geçelim.
Ben adamı aşladım.
Şuraya adam atıyor.
Bekle, hepsini temizliyorum.
Temizle orayı. Temizlendiler mi?
Adam kit basıyor. Niye vurdun böyle?
Adamı en mutlu anda vurdum be bot. Adam kaçacağım diye seviniyordu belki.
Şurada M4 var.
Anlamadım ya.
Aha da M4.
Hı?
M4'ü aldım. Aha da 6x.
Gördük sen ver sal.
Yaşları söylüyorum.
Da KNT.
Ben 11, Melih 15, 13 falan herhalde.
Bot kaç yaşında sence? 13 mü? Çok söyledin ya.
11 11.
Aha, yaş ortalaması düşüyor.
Da düştü.
Hı?
Adamlar karşıda Çağan.
Ay.
Bu kafana böyle.
Basıyoruz mu arkadaşlar? Oha oha!
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
O neydi kız?
Vay terörist yol kes. Yol kesiyor abi şurada ya.
Şurada bir terörist var. Ne yapacağız şimdi?
Yolumu kesti.
Sen Abdülhamid'i savundun abi.
Hayır, savunmadım.
Bak, savunmadım. Bak. Çıkar göster.
Kar göster.
O şimdi çıkmaz da oradan ha. 56 saat bekler biz orada. Buraya çıksam beni vurur musun kardeş?
Molotofum var bak. Tam işaretli şu samanın arkasına.
Abi bak şimdi. Sende sniper var ya, ben koşacağım abi.
He?
Sen de supportluk yap.
Tabii efendim.
Hangi filmde gördün?
Görmedim abi, ben şimdi 2 dakikada uyguladım.
Allah Allah, terörist zaten.
Hemen.
Bunlar yol kesiyorlar.
Ya bayıltıp çekiyormuş. Ben
Allah Allah.
Oğlum bak vurur size ha.
hey.
Göremiyorum adamı.
Gördüm bak. Şu molotofu gelin.
Buradan çok net gösteriyor da bende dürbün yok.
Sis var. Önümüze sis atıp basalım mı?
Hadi koşun. Eyvah, bu bot gidiyor.
Sis attım. Allah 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 Allah.
Sise gerek yok. Ben gittim. <laughs>
Allah beni niye görüyorum?
Evet, Çağan'ı açladı.
Ah be RDM Çağan.
Bile bile yandı yüreğim.
Çağan'ı yedi şu an.
Bir daha gösteren yerden.
Bak
Ben Çağan'ı açtı
sis işe yarıyor ama ha.
Hiç göstermiyor ki.
Çağan gibi adam.
Çağan geri gel.
Arkadaşı geldi abi.
Oğlum göremiyorum.
Abi beni açıyorlar. Abi baydım. Ay ne oluyor ne oluyor?
Ben cover'ım.
Vurdun mu diğerini? Aferin bot. Aferin oğlum.
Abi adam önümde lot attı resmen.
Aferin. Var.
Bak bak sen benim stratejiye bak.
Basitti.
Sis attım bayıldım. Sisten göremedi ya.
Aa abi sen 8.
Aferin. Heh, ver bakayım o 8 şimdi bana.
Ben size saldım killeri.
İşte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Buggy üçleyelim.
Karım nerede benim?
Bekle buggy üçleyelim.
Hadi gidin de araba bulun çabuk. Yardırın.
Dörtleyelim buggy'yi.
Ya arkaya bin sen de abi.
Dur.
Sen arkaya bin.
Dur.
Dur Melih bindi. Hadi beyler.
4 diyelim.
Heh.
İşte biz böyle deli bir takımız.
Haydi.
Hazır olun arabayla.
Video konusu 4 kişilik
Hı?
Aha.
buggy. Allah.
Ben Melih niye atladın ya?
Melih'i açladılar lan. Melih'in canının kıymeti yok mu kardeşim?
Hani
Benim canımın bir kıymeti yok abi. Ay ananı.
Ya tutsanız abi Melih'in ya.
Burada baki var, onu da al.
buggy var.
8'de atsana. Evet.
Aa 8 diye bir dürbün mü var oyunda? Ha.
Ay yalancı.
Awesome.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Demek saklarsın benden he. Bakın şurada bir şey çıktı.
Şimdi ben Çağan ne diyorsun ya?
Hop. Eyvah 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 eyvah.
Aa Gangam ya savaş var.
Beyler savaş başladı savaş.
Gel.
5. Dünya Savaşı. Abi arkada da adam var.
Ha oradalar.
Aa gördüm abi adamları bak şurada.
Marked a location.
Bekliyorum.
Ne yapıyor? Arabaya binerse tekledim onu.
Karlar karlar.
Oo.
Bak şimdi ben şarkı iyi de.
Vurdum bir tane ona. Ulan Akif bu, Akif Akif. Akif ghostlamış bizi. Bırakın bırakın. Ulan hain Akif.
Bak bak.
Hain! Vatan haini!
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
<laughs> Loot sal.
Gördün mü abi ben şu an nasıl?
Dostum için loot sal. Mermi sal. Kit sal.
Git sal, mermi sal, bir şeyler sal çabuk.
Kit sal, loot sal, mermi sal.
Evet arkadaki yer kırılmış. Ben gidiyorum lootlamaya, hadi görüşürüz.
Sal.
Allah adam yanımda lan.
Sanki
Botmuş arkadaşlar, rahat olun.
Kutsal. Vurma vurma.
Kit sal, mermi sal, loot sal.
Öyle oyunumuzu berbat ediyorlar.
Abi yumruğa çek.
Teröristler yol kesiyorlar. Heh.
Terörist mi abi bu?
Terörist bunlar ya. Oyun sonunda.
Şu an atla.
Aa!
Diyorum.
Çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Allah kahretsin.
Aa robot geliyor abi sana geliyor.
Aa,
Ne?
Abi bu nasıl iştir ya? Beyler bitirmeyin sakın.
beni alsana. Fuat.
Abi ne ara girdi o adam içeri ya?
Şu an fight'tayım.
Yumruk.
Geliyorum. Lan yapmayın. Nerede?
Geldim lan geldim.
Nerede?
Galiba merdivenden tutuyor.
Hadi atlıyorum ben içeri. Oğlum ben niye buraya atladım ya?
Bunların hepsi değil mi?
Gelsin bir de bana pusun.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Heh, git bir de Çağan'a pus bakayım ne oluyor. Çağan seni bir haşlasın.
Evet.
Yumrukla yumrukla yumrukla.
Bitirme bitirme bitirme. Nerede o? Nerede? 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 Hain.
Dur dur. Ha burada.
Sakin olun arkadaşlar. Benim loot'u ellemeyin.
Oo.
Oo, loot'a bak loot'a.
Benim loot'u ellemeyin. Benim 6x'imi kim çaldı?
6x mi var? Ben 6x görmedim abi.
6x'imi verin lan.
Adalet mi bu?
Adam burada nasıl yatıyor ya?
<laughs> Kit var mı?
Vay anasını ya. Adam nereden bildi bizim geleceğimizi ya?
Sal.
Hadi bak.
Gelin gelin.
Evet arkadaşlar bu arada bu video çekilirken TikTok'ta canlı yayındayız.
Burada durduk. Aa! Melih'i vurdular arkadaşlar.
Başladılar.
Çektiler.
Adamı gördüm.
Nerede?
Gel gel çağırın arkamdan gel.
Hadi hadi basın basın geldim. Nerede?
Tam biz bayağı yer aldık.
Adam nerede oğlum?
Önümüzde oynatıyorlar.
Aferin aferin aferin.
Derim lan yat aşağı.
Yat aşağı. Yat aşağı. Nerede?
Yat aşağı.
Derin lan yat aşağı. Yat aşağı.
Nasıl çıkacağız oraya?
Nasıl çıkmış oraya?
Aa!
Ama yok.
Ah!
Çağan hayır.
Çağan'ı haşladılar abi.
Tamam tuttum tuttum. Çağan az daha vuruyorlardı seni.
Nereden sıkıyor ki bu?
O patlak yerden. Hala atıyor.
Ha gördüm.
Şimdiden mermi yedim.
Heh, şimdi ben onu ne yapacağım ama.
Ben şimdi patlatacağım onu bekleyin.
Çekil bakayım oradan.
Bak şurada bak bak tepe bakı var ya görüyor.
Awesome.
Buradan mı yürüyor? Kafamıza tek atacakmış gibi geldi bana. Tepesine çıksam da şu adamın loot'unu bir alsaydım ya.
Ben şey, dürbün, dürbün.
Aa kör. Aa gözüm.
Nerede adam? Adamını kaldırıyor oğlum.
Bana dürbün ver.
Abi şu
Marked a
Fuat
Oo, vurdum vurdum.
location.
bana dürbün ver bak.
Awesome.
ne?
6x var.
Aa.
O bizim çocuk, bizim şey.
La şey Lamborghini.
O şey Akif, o Akif.
Awesome.
Ben eminim. Fuat bana şey at, enerji şey at çabuk.
Kit alırsan varsa.
Sal bir şeyler sal çabuk.
Hiç almen.
Aa o kim?
Hey.
Bir cisim yaklaşıyor efendim. Kimsin sen?
Oğlum bu Akif değil miydi? Yanlış alarm arkadaşlar.
Adam abi. Abi ne güzel tarıyordum ya. Lan sıkma lan, 2 dakikalık yapıyorsun ya. Hemen.
Ha.
Aa koşuyor koşuyor.
<laughs> Vay be. Nerede? Tamam. Kes.
Gördüm.
Lan öl be.
Nerede lan?
Hadi mermilik canı var. Heh baydım.
Aha arkadan baydım ben bir tane.
Diyeceğim ben de dürbün yok. Adama holo holo atıyorum.
Çekin çekin adamı.
Abi basıyorum.
Çektim.
Basıyorum abi.
Nereye basıyorsun? Dur oğlum. Sakin ol.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Lambo.
Allah.
Sola açılıyorum abi. Açacağım.
Bak sisliyorlar sisliyorlar.
Yerimiz iyi aslında ya.
Bence de. Aha.
Allah.
Ama yedin kafana oğlum.
Abi çok güzel çok güzel yer aldım.
Ben de dürbün yok bak.
Adamlar hepsi arkası dönük.
Hepsini tar oradan.
Mosi abi ver zaten dürbünü ver bari ya.
Ya bir dur yerinde.
Zaten Mosin var.
Ben Mosin kullanıyorum işte.
İşte M4 taktığın dürbünü ver.
Başka? Biz ne kullanacağız?
Biraz
İki, bir tane baygın.
Ne oluyor lan?
Allah.
<laughs> Abi başka pusuyor musun?
Nerede oğlum? Diğer pusana işaretlesene.
Şey diyeceğim.
Be?
Biz de görelim.
Görmedim işte. Gördüm, işaretleyeceğim.
Hala oradasın ha.
Sola mı?
Utanmaz. Al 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 al.
Allah Allah, bana nereden sıkıyor?
Başımda dönüyorsun ya Çağan.
3 tane yetim çocuk.
Hadi basalım o zaman Çağan, yürü.
Aa benim buraya drop attı abi. Buggy'nin üstüne attı bir de. Oh oh oh.
Oğlum adamlar nerede lan?
Marked a location.
Buggy çıkarıp da şurada.
Ben buggy aldım geliyorum.
Vay vatan haini yere yatıyormuş.
Lan buggy geldi.
Benim ben.
Çağan git benden, git git.
Diyorum.
Sıkma.
Oğlum git.
Sıkma. Lan.
Ben
Alan tam önümde ya.
Tut beni, tut beni tut. Oğlum ne yapıyorsun?
This way to the play zone.
Abi şurada şu.
Ama ben sana dedim ki abim şeyi bırak. Şu loot işini de adamları işaretle. Yaramaz o bot.
Abi görmedim işte. Bir tane gör. Direkt arabaya bindim kaçtım abi. Öyle iki tane adam aldım.
buggy'yi şey yapacağım.
Ne safe abim. Öldük burada.
Save değilim ki.
Aha çektiler işte.
Bitirdi.
Aha.
Adamlar kafasını gösterse
Akif'i de vurdular.
Ya.
Araba geliyor.
Onlar terörist gibi yatıyor.
İşte şimdi sıçtık.
Tamam gittim. Ben bir Carly'yi görsem vuracağım bak iyice.
Dene bakayım nasıl vuruyor. Alan dışı değil mi abi? Nereden gelecek bunlar şimdi?
Of.
Çağan görebiliyor musun?
Hayır.
Nasıl göremiyorsun ya? Ya kaldık burada Çağan.
Bug'imiz var. Safe'iz daha ne isteyelim?
O önümüzdeki adam nereye gitti kardeşim? Ben gidiyorum.
O alana gitti.
Demiyor.
Abicim beni bir bırak!
Lan.
Hala oradaymış. Bu maçı satan kesinlikle ve kesinlikle Huvot'tur. Huvot maçı satmıştır.
Bozulsa
Heh. Satıcı Huvot.
Fethi sen bizi Araplara mı sattın Fethi, ne yaptın?
biz yerine loot dedi yani.
Evet.
Loot mu bizde soruldu.
Evet. Çok doğru.
Loot dedi.
Çağan ne güzel haşlayacaktı adamları. Olmadı.
Neyse videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Instagram'a da gelin. TikTok Mosi TV.
Hı. Değil mi Çağan? Gelsinler mi her gün?
Gelsinler, her gün öğle akşam yayındayız.
Oyun oynayalım. Hı. Oyun da oynayalım.
Öğlen grup kodu var.
Akşam da gameplay var. Evet. Çağan gitti.